Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Crow? Hayatımda gördüğüm en boktan hamleyi yaptı lan. Allah'ım bırakıyorum neredeyse ya. Ben bırakıyorum abi. Bu ne yaptı bu mal? Ne yaptı bu bok? Bu bok ne yaptı bu bok? Boku gördünüz mü boku? Siktirsin gitsin lan, oynamayı bilmeyen gavata bak lan 980. We are sins. Bu gece gelip benim ol. Bu benim misyon. Hadi Penny hadi. Vur şunlara. Penny vursana. Allah'ın malı. Geri zekalı. Salak ya. Vurmuyor piç. Siktir git lan, oynama bir daha. Lan götü olanları. Orospu çocukları ananızı Ya sal topu bana piç kurusu. Amma Orospu siktirin gidin iplerin evlatları be. Şerefsizler. Hırsız piçler, zamanımı çaldınız be. Allah belanızı versin sizin ya. Ben tek başıma oynadım adamlar.